Size iletişimde böyle tırnak içinde mucizevi bir iksir söyleyeyim mi? Bunu başardığınızda milyarlarca insanı geride bırakacaksınız zaten. Çok ufak bir şey. İnsanlarla ilgilenin. Çünkü insanlar hep kendileriyle ilgilenilmesini istiyorlar. İnsanlar önce kendilerinin anlaşılmasını istiyorlar. Anlaşılmadıklarını gördüğünde de iletişimi koparıyorlar zaten. O yüzden aslında iletişimde önce karşı tarafı anlamanın yollarını bulmak gerekiyor. İnsanları tanımanın yollarını bulmak gerekiyor. Ama benim söylemek istediğim şu. İnsanlarla ilgilenmek, ilgilendiğimizi hissettirmek iletişimin ana damarıdır. O ilişkileri besleyen ana damardır. Neler bunlar? Çok ufak dokunuşlar. Selam vermek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aranızda selamı yayın diyor. Mucizevi bir söz. Selam vere vere hiç tanımadığınız insanlarla aranızda bir anda muhabbet oluşuyor. Mesela diyelim bir yerde çalışıyorsunuz. Sürekli gittiğiniz bir istikamet var, bir yol var. Oradaki esnafa selam vere vere giderseniz arada bir anda böyle muhabbet oluşuyor. Sanki 40 yıllık dost gibi oluyorsunuz. Selam verme bu kadar mucizevi bir yönü var ama selam verme konusuna ayrıca değineceğiz. Hal hatır sormak. Hatta selam verdiğinizde imkan dahilinde hemen hal hatır sorun. Nasılsın? İyi misin? Nasılsınız? İyi misiniz deyin. Gülümsemek. Gönül alıcı birkaç söz sarf etmek. Bugün çok zor bir şey bu. Gönül alıcı birkaç söz sarf etmek çok zor. Hakikaten zor. Çok zorlaştı artık bu. Ama çok basit. Gerektiğinde yaptığı işler için takdir etmek, tebrik etmek, o işiyle alakalı güzel sözler sarf etmek. Ne olabilir biliyor musunuz? Çok ufak bir şey söyleyeyim. Bu işi senin kadar güzel yapabilmeyi isterdim sözü var ya. Takdirlerin en zirvesi. O yaptığı işi önemsemek, değer vermek. Bazen ziyaretlerimizi, zaten ziyaretlerimizi belli dönemlere yaymak gerekiyor. O ziyaretlerimizi de bazen ufak hediyelerle süslendirirsek o işin zirvesi oluyor. Hasta olduğunda aramak, ziyaret etmek gerektiğinde. Cenazesi olduğunda aramak, gerektiğinde ziyaret etmek. Dertleriyle ilgilenmek, sevdiği şeylerle ilgilenmek, iyi gününde de beraber olmak, kötü gününde de beraber olmak. Şimdi Hal hatır sormanın bile artık tarihe karıştığı bu dönemde insanlarla ilgilendiğinizi gösterirseniz onların kalbini fethedersiniz. Şimdi arkadaşlar, kimse kimsenin derdiyle artık ilgilenmek istemiyor. Kimse kimseyi artık dinlemek istemiyor. Hakikaten bu zor geliyor. Diyelim bir arkadaşınızın bir derdi olduğunu öğrendiniz. Sana yardımcı olabileceğim bir şey var mı deyin. Her zaman yardım etmek de gerekmiyor. Hakikaten o konuda tecrübemiz olmayabilir, yardım da edemeyebiliriz. Bu konuda tecrübemiz yetersiz kalabilir. Dinlemek başlı başına büyük bir iştir. Çünkü kimse kimseyi dinlemek istemiyor. Sadece dinlemeniz bile o kişiye yapabileceğiniz en güzel, en büyük yardım. Dinlemeyi unuttuk. Dinleme sabrını gösteremiyoruz. Sadece dinlemek, hal hatır sormak, derdiyle ilgilenmek yetmiyor. Devamında da sormak gerekiyor aslında. İşte birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra nasıl halledebildin mi? Nasıl düzeldi mi? Yani ilgilendiğimizi göstermek gerekiyor. Bir kere sormuşuz, tamam benim vazifem bitti değil. Belki onun derdi hala devam ediyor. Hala ilgilenilmeye muhtaç. Arkadaşlıklar bir anlık şeye, menfaate dönüştü. Evet, insanlar menfaatine dosttur. Doğru. En büyük dost Allah'tır. Ama Cenab-ı Hak dertleriyle ilgilenmemizi de istiyor. İnsanların en ihtiyaçlı olduğu dönemde, bir dosta ihtiyaçlı olduğu dönemde insanlar artık bugün yalnızlığı tadar oldu. Kalabalıklar içerisinde yalnızlığı tadıyoruz. Kimse kimsenin derdiyle ilgilenmiyor artık. Bu ona çok büyük bir zul geliyor. Çok ufak dokunuşlar yeterli. Yani illa çözüm üretmeniz gerekmiyor. Dinleyin, yeterli.